Herkese merhabalar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün ayrı ayrı oturuyoruz eşimle ve maskeliyiz. Ee, şöyle bir durum oldu. Hmm, Perşembe günü geçtiğimiz hafta, yani ayın kaçı oluyor? on beşi on altısı gibi herhalde.
Evet.
Ee, ben de bir e, mide bulantısı, işte e, baş ağrısı, bir soğuk algınlığı tarzı bir şey oldu. Ee, test yaptık.
Biz grip gibi hissettik yani ama
Evet. Yani hani grip gibi burnum aktı, işte burnum tıkandı, sesim değişti falan. Ee, grip sandım ilk başta. Ee, üstüne düşmedim. Daha sonra hani test yaptım. Acaba Covid olabilir miyim? Daha doğrusu bu yeni semptom olan Omikron olabilir miyim diye düşündüm.
Omikron.
Çünkü mide bulantısı da yapıyormuş. Ve İngiltere'de şu anda çok vakalar çok arttı.
Yani yüz binin üzerine çıktı vakalar günlük.
Evet. Ee, ve hani dedim acaba bulaşmış olabilir mi? Test yaptığımda negatif çıktı. Hani Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar ve Pazartesiye kadar bu olay devam etti. Ben bu süreçte işe gitmedim. Salı günü işe gittim. Hani kendimi iyi hissediyordum çünkü. İlaç kullandım. Hani normal grip e, ilaçlarını kullandım. Hani iyi hissettim kendimi. Ve işe gittim. Salı günü.
Salı günü e, ben de işe çıktım ama yani salı sabahı kalktığım zaman üzerimde bir kırgınlık vardı. E, bir halsizlik, eklemlerimde bir ağrı vardı. E, bir açıkçası biraz tedirgin oldum. E, işe çıktım. E, çalıştım. Akşam üzeri geldiğimde e, zaten sabahkinden biraz daha kötüydüm. E, hemen bir test yapmak istedim. Geldiğimde test yaptım ve e, sonucu gördük. E, pozitif çıktı. E, şu an e, ben pozitifim. E, eşim negatif.
Yani salı günü eve geldiğimizde e, eşim beş buçuk gibi geldiğinde hani e, test yaptım.
E,
Ben pozitifim. Hani bir test yapsan da dedi. Hani ben test yaptım ama ben negatifim. Tuhaf bir durum. Ee, ve hani Perşembeden Salı'ya kadar ben herhalde bir iki tane test yapmışımdır.
evet.
Yani test yaptım ee, ama negatif e, bir durum. Bir sıkıntı değil. Hani acaba birincisinde yanlış, ikincisinde mi? İki üç kere yaptık ya, tam hatırlamıyorum ama
İki ya da iki, iki kere yaptık. İki kere.
e, bir sıkıntı olmadı. Hani negatiftim. Ama e, şöyle bende mide bulantısı, halsizlik, işte baş ağrısı e, çok oldu. Eklem ağrıları da oldu ama negatif. Enteresan, değişik bir şey.
Ben işim gereği e, insanlarla hep içli dışlı olduğum için belki de e, birinden kapmış olabilirim. E,
Bilmiyoruz hani nereden olduğunu, hani ne şekilde olduğunu.
evet, bu durumu e, hemen N H S'ye bildirdik, e, pozitif olduğumuzu.
E, onlar da bir e, test kiti gönderdiler. Şu an test kitlerimiz de bugün geldi. E, P C R testi gönderdiler. E, şimdi bu P C R testlerini e, tekrardan yapacağız. E, bakalım e, sonuç ne olacak? E, biz e, bu süreçte e, yaklaşık on on iki gün falan e, karantina durumundayız.
Yani bu durumda ben işe gitmiyorum. Hani patronuma söyledim durum, e, bu şekilde diye. Hani benim de evde kalmam ve karantinada olmamı, e, söylediler. Çünkü, e, iş yerindekilerden de sıkıntı olabilir diye. Ben de evdeyim. Ben de işe gitmiyorum.
En önemlisi de bana kim bakacak? Yani o da var.
<laughs> O da var.
<laughs>
Aynen. Bugün günlerden hmm, Perşembe, ayın kaçı?
Perşembe.
yirmi üç Aralık.
yirmi üç Aralık.
Aynen, yirmi üç Aralık Perşembe. Ee, bakalım. on gün evdeyiz. Salı günü başladı.
Evet, yani
Yok, e, Salı günü vardı. Çarşamba günü.
Salı sab akşam üzeri başladı.
Aynen.
Bu süreci
Çarşamba bir itibar bir mi olacak çarşamba günü?
tabii çarşamba günü bir oldu. Bugün ikinci gün.
Bugün ikinci gün. Yani ay sonuna kadar evdeyiz.
Yani ay sonuna kadar evdeyiz. Bu süreci nasıl atlatacağız? Neler yaşayacağız? Bu on günlük süreci e, her gün olmasa da e, ara ara e, videolara alıp sonrasında sizlerle paylaşacağız.
Ara ara.
E, yani benim e, bu süreçte e, nasıl etkileri oldu? E, çok ateş çıkarttım. Yani otuz dokuz dereceye geçti. E, onun dışında eklem ağrılarım var. E, mide bulantılarım var. E, yani çok zor bir süreç aslında.
Değişik bir durum. Ve biliyorsunuz ki biz iki aşılıyız.
Değişik bir süreç.
Hani üçüncü aşı olmaya düşünüyorduk bu sürede.
Hı.
Çünkü bize mesaj geldi. Ee, N H S'ten hani üçüncü aşı için randevunuzu alın diye. Hani aşı oluyoruz. Kendimizi koruyoruz. Ama yine olabiliyoruz. Hatta bir arkadaşımız var. iki aşısı var. Birinci kez oldu ve ikinciye de korona oldu. Hani iki kere de korona oldu arkadaş. Hayırlısı.
Yani bakalım e, bu on günlük süreçte neler yaşayacağız.
Bakalım.
Dediğim gibi tekrardan bunları izlersiniz.
Bu arada N H S'den bize hiçbir şekilde hani şu ilacı kullanın, şu tedavi yapın diye bir bilgi gelmedi. Hani, e, burada sadece, e, hani kendiniz, e, izole edeceksiniz. Kendinize iyi bakacaksınız. Bu kadar.
Hani on gün evde kendinizi izole edeceksiniz diyor.
Hani evet, başka bir şey yok.
Yani bizim e, burada aldığımız bazı ilaçlar var. Bunları kullanıyoruz. Bir parasetamol var.
Bunu zaten her yerden bulabilirsiniz. Hani e, ben Lidl'dan almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam doksan peniydi. Bu Plus olanı aldık biz. Şöyle kullanalım söyleyeyim.
Bir de şöyle muskazon var.
Ama bunu ama Türkiye'den getirdim ben.
O Türkiye'den getirdik ama o da kas gevşetici, ağrı kesici.
Kas gevşeltici bu da. Bu e, ateş düşürücü, e, ağrı kesici gibi. Geçen salı akşamı otuz dokuzu gördükten sonra verdim bir tane eşime, içti ve hani bir saat sonra herhalde normale döndü ateşi.
Ya bir de şöyle vitamin var. Vitamin kullanmayı kesinlikle e, ihmal etmeyin.
İhmal etmeyin.
Biz çünkü vitaminler ayakta tutuyor.
C vitamini de var bu arada. Onu da kullanıyoruz. O da mutfakta.
Evet.
C vitamini de var. Şimdilik bu kadar yani.
Bakalım.
Bakalım.
Şimdi testimizi yapalım. Arkadaşlar bu test kitinin içinden bunlar çıktı. Şöyle göstereyim size. Bir kullanım kitapçığı var içerisinde nasıl kullanmamız gerektiği ve nasıl iade etmemiz gerektiği ile alakalı. Şöyle bir kutu göndermişler. Bu kutunun içerisine e, testi yaptıktan sonra koyup e, posta kutusuyla e, bunu geri gönderiyoruz laboratuvara. E, şu an bir sonuç alamıyoruz. Laboratuvar inceledikten sonra mail olarak bize sonucu belirtecek. E, sonrasında biz de sonucu görebileceğiz. Şimdi e, testimizi yaptıktan sonra yarın bunları göndereceğiz. İlerleyen zamanlarda sonuç geldiğinde tekrardan sizlere bildiririz.
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ee, biz testlerimizi yaptık. Size de bahsetmiştik. Şöyle göstereyim. Ve e, şöyle kutular var, post kutuları. Onların içerisine atacağız ve buradan e, laboratuvara gidecek. Bize de sonuç e, bir iki güne gelecek. Hani bakalım e, ne şekilde, hani eşim pozitif de ben pozitif miyim negatif miyim de detaylı bir şekilde göreceğiz. Tekrardan görüşürüz.
Bugün karantinanın beşinci günündeyiz arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki iki gün önce e, P C R testi yapmıştık ve bunu göndermiştik. E, yüksek ihtimal Christmas'tan dolayı e, hala bir sonuç gelmedi. E, biz de bunun sonucunu bekliyoruz. E, yani beşinci gün olmasına rağmen daha iyiyiz. E, yani ben daha iyiyim. E, sadece bir boğaz ağrım vardı. Biraz şiddetli bir boğaz ağrısı vardı. E, bu da bitmek üzere şu anda. E, onun dışında herhangi bir sıkıntı kalmadı açıkçası. Yani yavaş yavaş atlatıyoruz.
Yani ya bende bir şey yok herhalde. P C R testinin sonucu gelmediği için hani pozitif mi negatif mi bilmiyorum. Evde yaptığımız testlerde sürekli negatif çıkıyordu. Ama boğaz ağrısı yine bende de ve öksürük vardı. Hani belki griptir ya da ben de mi yakalandım onu bilmiyorum ama.
Ya birkaç kişiden duyduğuma göre bu evde yapılan yanal akış testleri çok fazla E, etki göstermiyormuş pozitif ya da negatif çıkmalarında ama e, genelde P C R testlerinde çıkıyormuş. Yani bizim yaptığımız testte yanal akış testiydi. Yani evde yapılan e, testlerden e, yaptık, gördük ve pozitif olduğumu gördüm ama e, hani başkalarına bilmiyorum nasıl e, bu şekilde etki ediyor. Yani doğruysa gösteriyor. Yani bizde çıktığı için
Aynen.
bir şey diyemeyeceğim.
Önümüzde daha bir beş altı gün var. Hani bu süreç uzayacak mı yoksa beş altı gün sonra bitecek mi bilmiyoruz. Bu arada test siparişi verdik.
Yani çıkacak sonucu bekliyoruz.
Yine Christmas'tan dolayı kargolar birazcık geç çalıştığı için onun da gelmesi bir iki günü bulur diye tahmin ediyoruz. Ee, yine ara ara size videolar çekeceğiz. Konu hakkında yine bilgiler paylaşacağız. Bizden şimdilik bu kadar.
Şu anlık iyiyim. Ee, sonra ilerleyen zamanlarda tekrardan görüşeceğiz.
Görüşürüz, hoşça kalın. Herkese tekrardan merhabalar.
Merhabalar. Bugün gördüğünüz gibi e, <laughs> maskesiz çıkıyoruz karşınıza.
Maskesiz. <laughs> Ee, evet, ağlanacak halimize gülüyoruz.
Testlerimiz bugün geldi. Sonuçlarımız
Şaka gibi.
maalesef ki
Ee, ben de pozitifim. Ee, test yapmıştık. Ee, ayın yirmi üçün, yirmi, yirmi ikisinde yaptık.
yirmi dört, yirmi iki miydi? Tabii yirmi.
Tabii yirmi ikisinde yaptık. yirmi üçün, yo yirmi üçünde mi yaptık ya? Tam hatırlamıyorum tarihi. Ne zaman yaptığımızı. Bugün ayın yirmi yedisi ve test sonucumuz az önce geldi.
Yani biz sonuçları göndereli biraz süre geçti açıkçası.
üç dört gün oldu.
Çünkü bu herhalde Christmas'tan dolayı biraz gecikmeli geldi sonuçlar.
Evet, daha önceden hı, belirtmiştik. Ee, ama bende bir problem yok. Sadece baş ağrısı ve boğaz ağrısı ve halsizlik var bende de. Hani, e, ateş olmadı. Hmm, ya da hani tat ya da koku kaybı gibi problem olmadı.
Zaten herhalde bu omikron varyantında yani dediğimiz gibi tat ve koku kaybı olmuyor.
Ya belki de bizim öyle oldu. Hani iki aşı olduğu için bu kadar atlatıyoruz. Bilmiyoruz hani neden böyle. Hani grip olacakmış gibiyiz. Yani ben öyleyim. O şekilde hissediyorum kendimi. İnşallah bir an önce sonuçlarımız negatif olur. İşlerimize başlarız.
Yani e, evde bu yanal akış testlerinden sipariş verdik. altıncı günden sonra e, iki kere negatif sonuç aldığımız zaman e, bu süreç bitecek. E, şimdi onları bekliyoruz. E, yüksek ihtimal onlar da e, yani bu Noel'den dolayı biraz gecikmeli gelecektir. E, bakalım geldiğinde tekrardan testlerimizi yapacağız.
Bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Herkese tekrardan merhabalar.
Herkese merhabalar.
Arkadaşlar sonunda test bulduk ve e, testimizi yaptık. Çünkü e, devletin gönderdiği testler elimize ulaşmadı. Biz de bu yüzden
Arkadaşlarımızdan rica ettik. Ee,
konu komşu arkadaş ne varsa sorduk bulduk.
Yani internette bile yazdık. Hani elinde test var mı yok mu bize ulaştırsın diye. Allah razı olsun. Ee, arkadaşlarımız bize yardım ettiler. Test bulduk, test yaptık ve negatif çıktı.
Çok şükür e, kurtulduk artık.
Aynen. Ee, karantinamızın son günü. Artık e, yarın itibariyle işlerimize başlayabiliyoruz.
Yani e, şöyle söyleyeyim ben de, İngiltere'de izolasyon süreci on gün arkadaşlar. Yani biz sisteme N H S app'ten e, giriş yaptığımız zaman bu e, pozitif olduğumuzu onlar e, on günlük izolasyon sürecini zaten N H S app'te gösteriyorlar. Orada işte, izolasyon sürecinin ne zaman biteceği de yazıyor. Oradan da takip yapabilirsiniz. Bizim e, izolasyon sürecimiz yarın bitiyor. Yani bugün testimizi yaptık. Bugün dokuzuncu günümüz zaten. E, negatif çıktık. Yarın da izolasyon sürecimiz bitiyor. İnşallah işlerimize devam edeceğiz.
Bir problem yok. Ee, biz dediğimiz gibi e, korona bize şu anda sadece e, baş ağrısı, ateş, mide bulantısı ve çok aşırı derecede halsizlik yaptı. Hani tat koku kaybı gibi problem olmadı. Bakalım ilerleyen zamanlarda bu korona bize ne gösterecek, e, ne yapacak?
Yani
Yani bu sene o kadar çok hasta ve grip oldum ki siz de biliyorsunuz. Hayatımda olmadığım kadar <laughs> yaz boyunca beş kere grip oldum ya. Çok enteresan.
evet.
Ee, bakalım inşallah artık bağışıklık kazanmışızdır. <laughs>
İnşallah. Bu arada İngiltere'de de vakalar e, çok artmış düzeyde. Yani yüz binin üzerinde.
Çok sıkıntı yani.
Yani gerçekten çok sıkıntılı, çok e, riskli bir dönem aslında şu an. Yani biz aslında omikron mu olduk, Covid mi olduk onu da bilmiyoruz açıkçası. Yani belirtiler omikronu gösteriyor, kimisi Covid diyor.
Ama Omikron'un da nasıl bir şey olduğunu bilmiyoruz. Sadece Covid mi? Covid. Evet, test pozitif mi? Pozitif. Ama hani ne belirtileri var? Acaba e, aldığımız aşı, yani e, bana bize vurulan aşı Omikron'u e, tetikli şey bir sıkıntı olacak mı? Olmayacak mı? Hiçbir şey bilmiyoruz.
Yani onun üzerine ne kadar etkisi var, ne kadar yok hiçbir şey bilmiyoruz açıkçası. Yani
Yani üçüncü aşılarımız olacaktık. Biz randevu almaya ım, karar vermiştik. Ama şu anda herhalde üç ay olamayacağız.
yani üç ay ya da altı ay. Yani en son altı aydı, sonra üç aya düşmüşler, düşürmüşler diye duyduk ama bilmiyoruz.
Onu tam araştırmadık. Bakalım.
Araştıracağız onu da.
Aynen, ona göre üçüncü aşımızda inşallah olacağız. Olmak zorunda bırakırlarsa olacağız.
Yani,
Yani olma taraftar değiliz çünkü de. Bakalım. Kısmet inşallah.
yani iki aşımız olduk. Belki iki aşı olduğumuz için bu, yani biraz hafif geçirdik. Onu da bilmiyoruz açıkçası ama yani iki aşı olduktan sonra da virüse yakalanmak yani insana biraz soru işaretleri gösteriyor yani.
Evet.
Bakalım. Yani bizim aklımıza gelenler bunlar. Yani sizin de aklınıza takılan olursa yorumlar kısmına yazın. Elimizden geldiğince hepsine cevap veriyoruz.
Şu anda sağlıklıyız. Bir problem yok çok şükür. Bu arada, e, Covid olduğumuzdan dolayı, e, yılbaşını evde geçirdik. Maalesef. Geçen sene de çıkamamıştık. Her yer kapalıydı. Bu sene her yer açık ama biz Covid olduk.
Biz kapalıyız.
<laughs> Biz kapalıyız.
<laughs>
E, iki bin yirmi iki yılı, e, tüm sevdiklerimize, eşlerimize, dostlarımıza ilk önce sağlık, mutluluk,
Huzur ve bu illetin bitmesini diliyoruz. <laughs>
tüm dileklerinizin gerçek olmasını diliyorum buradan. Gerçekten Rabbim herkesin gönlüne göre en iyisini nasip etsin.
Amin.
Ee, bizim de dileklerimiz var. İnşallah gerçekleşir ve, e, sizlere buradan söyleriz dileklerimizi.
Herkesin yeni yılı kutlu olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun. Bizden bu akşamlık bu kadar.
Ee, dediğim gibi aklınıza takılan bir şey olursa e, yorumlar kısmına yazarsanız, e, Instagram adresimizden de bizi takip etmeyi unutmayın. Linkini aşağı yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Oradan e, tıklayarak takip edebilirsiniz. E, videoyu da beğenmeyi, yorum yapmayı, e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizden bu kadar.
E, bu arada bizi izlerken bir Türk kahvesi içmeyi kesinlikle unutmayın. Çünkü Türk kahvesi kırk yıl hatırı vardır. E, bizden size kahveler ikram.
Şimdiden afiyet olsun.
<laughs> Şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.